Rabbil alemin ve lâgibetü lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin ve salatu vesselamu ala eşrefil enbiyai vel murselin salavatullahi ve selamuhu teala aleyhim ve aleyna ecma'in. Allahümme allimna bima yenfa'una ve enfa'na bima allamtena fe inneke ala ma teşâ'u kadir. Allahümme azzel İslam vel müslimin ve a'li kelimetel hakkı ve din bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ey bizim Allah'ımız, bizleri yoktan var eden Rabbimiz, sen bizlere her şeyin iyisini nasip eyle ya Rabbi. Umduğumuz bütün hayırlara bizleri nail eyle ya Rabbi. Korkmuş olduğumuz bütün kötülüklerden bizleri uzak eyle ya Rabbi. Evet değerli kardeşlerim, birkaç haftadan beri derste bulunamadık. Bu hafta Allah nasip ederse Mevla'nın inayeti ile Hazreti Ali kerremallahu veçhe bunun İslam oluşundan bahsedeceğiz. Hazreti Ali Resulü Zişan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin amcasının oğlu, Ebi Talib'in oğlu Ali radıyallahu anhu. Ne zaman ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Risale'yi inince, Peygamber Efendimiz peygamber olduktan sonra Peygamber Efendimiz peygamberliğini bir müddet gizledi. İfşa etmedi etrafa. Kendisi, kendisi kendisinden korktuğu, başkalarından korktuğu için İslamiyet'i ilk şeylerde gizledi, ifşa etmedi. Ve bununla beraber Allah'ın Resulü büyük bir gayretle gizli dahi olsun etrafa İslamiyet'i yaymak için gayret ediyor idi. İlk İslamiyet'i ifşasını yaymamak kaydıyla Müslüman olmasını istediği kişi Hatice annemiz olmuştur. Hatice annemize Peygamber Efendimiz İslamiyet'i kabul etmek için sunmuştur ve Hatice annemiz Müslüman olmuştur. Kadınlardan ilk Müslüman olan Hatice annemizdir. Daha sonra Ebu Bekir radıyallahu anh'a Müslüman olması için teklifte bulunmuştur. Hiç tereddüt etmeden Ebu Bekir radıyallahu anh de Müslüman olmuştur. Daha sonra üçüncü olaraktan Bilal radıyallahu anhu, Habeşistan asıllı olan Bilal Efendimiz, o küçük küçük sahabe, o esmer sahabe, Peygamber Efendimizin sunmasıyla o da Müslüman olmuştur. Daha sonra erkek çocuklardan da en küçüklerden de Hazreti Ali kerremallahu Müslüman olmuştur. Bundan dolayı bu dört kişi üzerinde İslamiyet'in temeli kurulmuştur. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah bunların omuzları üzerinde, omuzları üzerinde, üzerinde gelişmiştir.
Evet, Hazreti Ali kerramallahu veçhehu, Allah razı olsun bundan, kendisi Müslüman olduğunda akıl balik olmamış idi. Küçüktü. dokuz veya on yaşlarında büyük, küçük bir sabi idi. Akıl balik olmayan bu sabi, bu sabi günlerden bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin evine geldi. Evine geldi, baktı ki Peygamber Efendimiz ve ailesi Hazreti Hatice annemiz namaz kılıyor. Bunları böyle gördü. Görünce taaccüp etti. Hazreti Ali daha önce böyle bir şey görmemişti. Sık sık gider gelirdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin evine. Taaccüp etti. Hazreti Ali sordu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Ey Muhammed dedi. Bu, bu isimle kullandı. Ben sizden dedi bir şey gördüm dedi. İkiniz de namaz kılıyordunuz dedi. Böyle bir şeyi daha önce görmedim sizde dedi. Bu nedir deyince Peygamber Efendimiz buyurdu ki Allah'ın bizlere ikram etmiş olduğu Allah'ın emridir. Bu namazdır diye buyurdu. Bu bizim namazımız. Son dinin namazı. İslamiyet'in emridir. Ey Ali diyerekten Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'ye bu cevabı verdi. Bunun üzerine Hazreti Ali dedi ki acayip bir şey bu. Ey Muhammed, ben Müslüman olacağım ama önce bir babama danışayım. Babamdan bir emir alayım. Bakalım babam bana ne diyecek. Ondan sonra sana kararımı vereyim dedi Hazreti Ali radıyallahu anhu. Ancak Peygamber Efendimiz buyurdu ki ey Ali, şu anda Müslüman olmadın, babana danışacaksın. Ancak benim şu anda sana sunmuş olduğum bu teklifimi gizli tut. Etrafa yayma, ifşa etme, kimse duymasın diyerekten Hazreti Ali'den bu Hazreti Ali'ye bu tavsiyede bulundu. Evet, bunun üzerine Hazreti Ali geldi. O gece sabaha kadar yatamadı Hazreti Ali. Düşündü durdu. Ne yapacağım diyerekten, ne yapmam gerekiyor diyerekten Hazreti Ali o gece asla uyumadı. Düşünüyor Peygamber Efendimiz'in teklifini. Bunun üzerine, bunun üzerine Hazreti Allah, Hazreti Allah onun kalbine bir ilham bıraktı. Sabahleyin erkenden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna geldi. Huzuruna geldi. Dedi ki ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, maza aratte aleyye bil ems, dün bana ne demiştin? Ne sundun bana? Ne yapmam gerekiyordu diye Peygamber Efendimiz'e sordu sallallahu aleyhi ve selleme. Fekale lehu sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz buyurdu ki arettu aleyke en teşhed, şöyle bir şey yapmanı, söylemeni arz ettim. En la ilahe illallah Ve enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Bunu demeni istedim dedi ey Ali. Bunun üzerine Hazreti Ali kelime-i şehadeti getirdi ve Müslüman oldu. Evet, Hazreti Ali Müslüman oldu ama babasından Müslüman olduğunu gizliyor. Hala Müslüman olduğunu açıklamıyor. Hazreti Ali babasını açıklamadı. Evet. Fefaale Aliyyun radıyallahu anhu ma da'ahu ileyhi Resul sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimizin dediğini Hazreti Ali yaptı. Ve ketebe İslamehu, Müslüman olduğunu gizledi. Ve lem yusur ahadin, asla kimseye de söylemedi Müslüman olduğunu. Ve mekese ye'ti bi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ziyareti ala harfin min ebihi. Babasından gizli gizli olaraktan Peygamber Efendimizin ziyaretine sık sık geliyor Hazreti Ali radıyallahu anhu. Ne zaman ki İslamiyet'in emri açıklanınca, kendisinin de Müslüman olduğu açıklandıktan sonra şöyle dedi. Allahümme, ey benim Allah'ım, la arifu abden, bir kul göremiyorum. Abedeke min hazihil umme, bu millet, bu ümmetin içerisinde sana ibadet eden bir kul göremiyorum. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den başka, Ebu Bekir'den başka ve Bilal'den başka ve benden başka. Böyle bir dört kişiden başka sana ibadet eden kişiyi bulamıyorum, göremiyorum. Ey benim Allah'ım diye buyurdu. Evet, bu dört kişi, dört kişi İslamiyet'in temelini atan bu dört tane zat, dört tane zat Hazreti Hatice annemiz, Ebu Bekir radıyallahu anhu, Bilal bin Habeşi ve en küçük işlerinde de Hazreti Ali radıyallahu anhu, Allah bunlardan razı olsun. İslamiyet'in ilk temelini, çekirdeğini teşkil eden bu dört tane zat. Evet. Hazihi evvel mecmu'a itanakatil İslam. İlk toplum olaraktan İslamiyet'e giren bu toplum dört kişi işte. Ve evvelu nevatun lehazet dinil azim. Büyük dinin en büyük şeyini teş- teşkil eden bu kişiler. Raculun bir erkek, ve mraetun bir kadın, ve abdün bir köle, ve sabiyyün bir çocuk. Evet, bunlar ise İslamiyet'in en büyük temelini teşkil eden bu zatlar olmuşlardır. Allah bunlardan razı olsun, Rabbim onları muvaffak eylesin. Evet, bunun üzerine, bunun üzerine Tabarani buyuruyor ki Antemimi radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz buyurdu. Le yebluğanne hazel emr. Bu din mutlaka ulaşacaktır. Bu din mutlaka ulaşacaktır. Dinin ulaşmaya da yer kalmayacaktır diye buyurdu. Ma belegal leylu ve nehar. Güneşin ve gecenin olduğu her tarafa bu yüce din, yüce din ulaşacaktır diye buyurdu. Ve la yetrukullahu beyte medar ve la vebar.
Gerek taştan yapılsın, gerek başka şeylerden yapılsın, her eve bu İslam dini girecektir diye buyurdu. İlla ethalehullahu hazeddin, bu din oraya mutlaka girecektir diye buyurdu. İster aziz ile, ister zil, zillet ile, onları aziz olsun mutlaka İslam onu bulacaktır. Kafirleri zelil kılaraktan da onların evine İslam dini girecektir diye buyurdu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet değerli kardeşlerim, bu dört kişinin üzerine elbette ki İslam olduktan sonra, İslamiyet'i benimsedikten sonra bunların üzerine büyük bir görev düştü. Evet, o görevlerden bir tanesi de inanmış oldukları bu İslamiyet'e başkalarını çağırmak, başkalarını davet etmek, başkalarının yanına gitmek, başkalarını ikna etmek de bunlara düşmüştür. Onlardan bir tanesi işte Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu, radıyallahu anhu büyük gayretiyle Osman bin Affan Müslüman olmuştur. Müslüman olmuştur. Evet, Ebu Bekir'in gayretiyle, diğerlerinin gayretiyle, bu dört kişinin gayretiyle kırk tane sahabe Müslüman olmuştur. Bunların gayretiyle kırk tane erkek İslam dinini seçmişlerdir. kırk tane erkek hakkın, hidayetin yolunu bulmuşlardır. Çünkü bunlar yakinen biliyorlardı ki Allah'ın ahdi var, Resul'ün ahdi vardır. Güneşin de doğduğu yere İslam mutlaka ulaşacak. Her eve İslam girecek. Peygamber Efendimiz müjdesini vermişti. Bu müjdeyi alaraktan bunlar bütün beşeriyetin içerisine dalaraktan İslamiyet'in yayılması, İslamiyet'in neşri için, İslamiyet'in herkese ulaşmaları için geceli gündüzlü bu dört kişi gayret etmişlerdir. Ve bu sayede Allah'ın yardımıyla, Mevla'nın inayetiyle de kırk tane sahabe kısa bir zaman içerisinde Müslüman olmuştur değerli kardeşlerim. Evet, bunlardan kısa bir örnek olaraktan sizlere sunmuş olduk. Evet, Ebu Talip Validü Ali. Bundan bir şey bahsedeceğiz. Hazreti Ali'nin babası, Hazreti Ali'nin babası Ebu Talip felem yedhulul fil İslam, İslamiyet'e girmedi. Müslüman olmadı. Kema tekaddeme manehu fi kıssatihi. Daha önce his, kıssalarında geçtiği gibi. Şöyle Abbetül Ureyni diyor ki Raytu Aliyen radıyallahu anhu, Ali'yi gördüm diyor. Zaten yevmin günlerden bir gün alel minber, minberin üzerinde Ali'yi gördüm. Yethakü, gülüyor. Minberin üzerinde baktım ki Ali gülüyor. Velem erahu dahike dahken ekstra minhu fi zalikel yevm. O günkü gibi gördüğüm gibi başka bir gün görmedim böyle Ali'nin güldüğünü. Böyle gördüm diyor, minberde güldüğünü gördüm diyor. Ta ki ağızları, azı dişleri dahi açıldı diyor. O şekilde güldü diyor. Felemma nezele minel minber, minberler indikten sonra Se'eluhu sordular. An sebebi dahkihi, niçin güldün? Ey Ali, bu ana kadar böyle bir gülmen olmazdı. Neden dolayı güldün diye sordular. Fekale dedi Hazreti Ali radıyallahu anhu, zekertu kavle Ebi Talib. Babamın sözünü hatırladım. Babamın sözü benim aklıma geldi. Beni güldüren o oldu. O ise şuydu. Yurid ebahu zahar aleyne. Günlerden bir gün bizim yanımıza geldi babam. Ve ene ma'a Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Ben Peygamber Efendimizle beraber nusalle bi batni nahle. Mekke'nin etrafında bir yerde namaz kılıyorduk. Geldi bizi gördü babam. Ben peygamberle namaz kılarken. Fekale lirrasuli. Peygambere dedi ve bana dedi. Maza tasnaani, ne yapıyorsunuz dedi bana ve Peygamber Efendimiz'e. Biz de dedik ki nusalli nabudullah. Allah'a namaz kılıyoruz, ibadet ediyoruz dedik diyor. Feda'ahu Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, bunun üzerine Peygamber Efendimiz onun Müslüman olmasını istedi. Peygamber Efendimiz gel sen de Müslüman ol, sen de hakkı seç, sen de hidayet yolunu tut diyerekten Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona İslamiyet'i davet etti, İslamiyet'e davet etti. Ve putlara tapmayı bırak dedi ona. Fekale lehu Ebu Talib. Peygamber Efendimiz'e Ebu Talip şöyle dedi diyor babam. Evet, hazel şeyün hasen, güzel bir şey yapıyorsunuz. Allah'a güzel ibadet ediyorsunuz. Ama ben şimdi secdeye gittiğim zaman benim arkam, benim arkam yüzümden yüksek olacak. Bu ise bize ayıp bir şeydir. Arkam secdeye gittiğim zaman benim arkam, makadım yüzümden yüksek olacak. Bu ayıp bir şeydir diye söyledi Peygamber Efendimiz'e. Bu söz aklıma gelince güldüm diyor Hazreti Ali. Babasının bu sözü onu güldürmüş. Evet, Hazreti Ali radıyallahu anhu. Evet değerli kardeşlerim, hakkın kıymetini bilmeyen hakka itaat etmesi gayetin zordur. Hakkın kıymetini bilmeyen hakka itaat etmesi gayetin zordur. Bundan dolayı, bundan dolayı cehalet kişinin başında en büyük düşmandır. Cehalet kişinin başında en büyük düşmandır. Allah bizleri cehaletten korusun. Rabbim muvaffak eylesin bizleri. Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'yi çok severdi. Peygamber Efendimiz Hazreti Ali'yi çok severdi. Hem yeğeniydi, hem de küçüktü, hem de akıllıydı Hazreti Ali. Geleceğe parlak bir kişi olduğundan dolayı, İslamiyet'e güzel bir hizmet edeceğini, bu gayreti gördüğünden dolayı Allah'ın Resulü Hazreti Ali'yi çok severdi. Bir de ayrıyeten emsalların içerisinde en küçük Peygamber Efendimiz'e tabi olan, İslam olan, Müslüman olan bir kişiydi. Bundan dolayı da çok severdi. Evet, onu takdir ederdi. Ondan dolayı da kızını verdi. Fatıma annemiz onunla evlendi. Fatıma Zehra Zat Fatıma Zehra kızı, Peygamber Efendimizin kızı Hazreti Ali ile evlendi. Allah onlardan razı olsun. Evet, onlardan Hazreti Hasan ve Hüseyin meydana geldi. Peygamber Efendimiz bunları çok severdi. Çok severdi Peygamber Efendimiz. Bunları koklardı. Hatta Resulü Zişan Efendimiz namaz kılarken bile gelir bunlar Peygamber Efendimizin omuzuna çıkar, bacağına çıkar şey derlerdi. Bazı hallerde namazı bile sünnet kısımlarını tehir ederdi bunları üzmemek için. Bunları bu kadar severdi. Hasan ve Hüseyin radıyallahu anhuma. Allah onlardan razı olsun. Peygamber Efendimizin torunları ve bunları çok severdi. Evet, Hayber Savaşı'nda, Hayber Savaşı'nda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sancağı Hazreti Ali'ye vermiştir. Hayber Savaşı'nda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sancağı Hazreti Ali'ye vermiştir. Evet, Buhari sahihinde buyuruyor ki, Sehil bin Said şöyle diyor. Enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kâle yevme Hayber, Hayber günü dedi, Hayber günü dedi, le uhtiyenne hâzihir râye gaden, yarın bu sancağı öyle bir kişiye vereceğim ki o Hayber'i Allah'ın yardımıyla fethedecek diye buyurdu. Yarın bu sancağı öyle bir kişiye vereceğim ki yarın bu sancak sayesiyle Allah'ın yardımıyla Hayber'i fethedecek diye buyurdu. Bihubbillahi ve Resulü, Allah ve Resulünün sevdiğini, o da Allah ve Resulünü seviyor. Böyle bir kişiye vereceğim dedi. Hazreti Ali Peygamber Efendimizle beraber değildi. Gelmemişti. Daha sonra geldi Peygamber Efendimizin yanına iltihak etti orduya Hazreti Ali radıyallahu anhu. Fekale fi nefsihi, Süheyl dedi ki Allah'ım bu fırsatı bana verse, ben kaybolsam da keşke bana verse diye aklından böyle geçti. Evet, febaten nas, insanlar o gece yattılar. Yahuduna fi leyletihim eyyuhum yataha, herkes düşünüyor gece. Acaba bu rayeyi, bu sancağı kime verecek peygamber diye düşünüyor. Hepsi bunu arz ediyorlar idi. Felemma asbahan nasu, herkes sabahleyip Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelince herkes kendisine bu sancağın verilmesini istiyorlar. Çünkü müjdeyi de aldılar. Mutlaka Hayber fethedilecek. Allah bu müjdeyi de, Allah'ın Resulü bu müjdeyi de verdi kendilerine. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın Resulü buyurdu. Eyne Ali İbni Ebi Talib, Ali nerede diye buyurdu. Ali benim yanıma getirin diye buyurdu. Fekile ya Resulallah dediler. Ey Allah'ın Resulü, o hastadır. Gözünde ufak bir şişme, şişme vardır. O göremiyor. Sıkıntı içerisindedir diye dedi, söylediler. Kâle dedik fersulu ileyhi fe'tu bihi. Ona gönderiniz, bana getiriniz diye buyurdu.
Febasaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi ayneyhi. Getirdiler Resulü Zişan Efendimiz huzuruna. Peygamber Efendimiz o mübarek mübarek tükürüğünden aldı, gözlerine sürdü ve gözleri hemen ey oldu Allah'ın Resulü'nün tükürüğüyle. Onun gözleri hemen ey oldu Allah'ın izniyle. Şefahullah, Allah ona şifa verdi. Keellem yekun bihi vec'un, daha önce hiçbir şey olmamış gibi. Featahur râye, ona sancağı verdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Fekale Aliyyun radıyallahu anh, ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, ey Allah'ın Habibi, ey dertlere şifa olan Peygamber diye buyurdu. Ukatiluhum hatta yekûnü mislena. Onlarla ben savaş edeceğim. Onlar bizim bizim gibi olması için savaş edeceğim diye buyurdu. Ey Müslümüne yusallûne ve yesumûn. Bizler gibi oruç tutmaları için, namaz kılmaları için mi ben onlarla savaş edeceğim diye buyurdu. Fekale lehu sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz buyurdu ona, ey Ali kalk yerinden, hareket et. Onları önce İslamiyet'e davet et. Onlara görevini yap. Onlar bu göreve isticap edecek olursalar, onlara sen hakkın emrini, Allah'ın emrini onlara tebliğ et diye buyurdu. Evet, Hazreti Ali radıyallahu anhu bu tavsiyeyi aldıktan sonra, aldıktan sonra Peygamber Efendimiz kendisine de şunu söyledi. Fevallahi ey Ali, Allah'a yemin ederim ki le en yehdiyallahu bike raculen vahiden, senin vesilenle Allah bir kişiyi hidayete götürecek olursa, hakka götürecek olursa, Müslüman olacak olursa hayrun leke min en yekunel humrun ni'am. Araplar adetinde mor deveyi çok severler idi. Mor deveyi çok severler idi. O mor deve, mor deveden daha hayırlıdır. Ey Ali, senin vesilenle Allah bir kişiyi hidayete götürür ise. Evet değerli kardeşlerim, Müslüman nerede olursa olsun, men ra'a minkum munkeren felyugayyiru bi nefsi. Fe in lem yadı, fe in lem yastati fe bi lisani, fe in lem yastati fe bi kalbi ve zalike etaful iman. Evet, münker bir şey gördüğümüz zaman çekinmeyeceğiz, söyleyeceğiz. Hakkını neşredeceğiz. Bildiğimizi anlatacağız. Bu bizim görevimizdir. Bize yakışan da budur zaten. Benim yanımda bir masiyet işleniyor ise, bir kardeşim namaz kılmıyor ise, bir gıybet yapıyor ise, bir kötülük yapıyor ise, onun ben mutlaka ikaz etmem gerekiyor. Evet, ikaz etmemiz gerekiyor. Evet, kardeşlerimizden, kardeşlerimizden bir kısmı Çin'e gidiyorlar. Çin'e gidiyorlar. Çin'de toplantı esnasında, dikkat edin, Çin'de toplantı esnasında kardeşimizin bir tanesi buradaki Mekke-i Mükerremeti ezene ayarlı.
Cep telefonu ve öğle veya herhangi bir vaktin ezeni ne yapıyor? Cep telefonunda çalıyor. O zaman bayanlar, oradaki bütün Çinler hepsi duruyor. Şaşırıyorlar. Daha sonra soruyorlar. Ya çok güzel bir şey işittik. Bu nedir acaba? Nedir bu duyduğumuz deyince işte o kişiler diyorlar ki evet bizim ezenimizdir bu. Namaza davet ediyorlar. Ezendir, ilandır, bir, bir duyurudur. Vaktin geldiğini bildiriyorlar diyorlar. Ya biz bu ana kadar böyle bir şey işitmedik diyorlar. Peki soralım kendimize. O kadar orada Müslümanların elçileri var. Yıllardan beri onlar ezeni bile duyurmamışlar. Ezeni bile bildirmemişler. Kelime-i şehadeti bile onlara nakşetmekten aciz kalmışlar. Evet, böyle yapmaları mı gerekiyordu? Ezen herkesin, herkesin kulağına sinmesi gerekiyor. Herkesin bilmesi gerekiyor. Bunları yapmak gerekiyor idi. Ondan dolayı bu cevher bizde değerli kardeşlerim. Bu cevheri bizler yaşamasak başkasına yaşamata, yaşatamayız. Bu cevheri bizler anlamasak başkasını anlatamayız. Nerede olursak olalım. Hazreti Ebu Bekir'in yaptığı gibi, Hatice annemizin yaptığı gibi, Hazreti Ali'nin yaptığı gibi, Bilal İbni Habeş'in yaptığı gibi, onlardaki, bizdeki olan imkanlar onlarda da yoktu. Ama geceli gündüzlü koştular. Onlar ihya ettiler. Üzerlerine düşeni yaptılar. Onlar omuzlar üzerinde İslam dünyasını kurdular. Ama şu dünyadan da zevk ve sefa almadan çekti gittiler. Allah onlardan razı olsun. Allah bizleri onların yolundan ayırmasın. Evet, Hazreti Ali bu müjdeyi aldıktan sonra aldıktan sonra savaşa dalıyor ve Hayber onun eliyle fethediliyor. Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'yi çok severdi. Hatta Hazreti Ali radıyallahu anhu bütün savaşlara hazır olmuştur. Ancak Tebük Savaşı'na gitmemiştir Hazreti Ali radıyallahu anhu. Tebük, Tebük Savaşı'na gitmemiştir. Hazreti Ali kâne Ali batalan migvaran ve şuca'an la yahabul harp. Harp esnasında savaştan korkmazdı. Devamlı ileri adım atardı. Devamlı ileri adım atardı. Felemma haraca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile Tebuk. Tebuk'a gittiği zaman istehlefe Aliyen ala ehli Medine. Medine-i Münevvere'ye kendisinin yerine oraya dikti. Hakim olaraktan dikti. Benim yerime sen burada kalacaksın ey Ali dedi. Fekale Aliyyün, Ali kendisine dedi. Ey Allah'ın Resulü, beni kadınlarla çocuklarla beraber mi bırakıyorsun? Ben nasıl kalacağım? Seninle beraber olmanı istiyorum. Ey Allah'ın Resulü diyerekten münacatta bulundu. Etetrukuni ma sabiyyeti ve nisa ve nisa, beni kadınlarla çocuklarla mı bırakıyorsun deyince Allah'ın Resulü biraz gücenir gibi oldu. Fekale lehur Resulül Kerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona şöyle buyurdu. Era tarda en tekune minni bi menzileti Harun min Musa. Ey Ali, Harun Musa'nın yanında nasıl ise sen de benim yanımda öyle olmamı istemez misin?
Harun Musa'nın veziriydi, yardımcısıydı. Sen de on gibi olmak istemezsin, istemez misin diye buyurdu. Ey veziren li kema kâne Harun veziren li Musa. Sen benim yardımcım olacaksın. Nasıl ki Harun Musa'ya yardımcı olmuş ise. İlla ennehu leyse nebiyyün ba'di. Evet, ancak şu var ki benden sonra peygamber olmayacak. Hazihi mekanetu Ali. Allah'ın işte Resulünün yanında Hazreti Ali'nin durumu, kariyeri budur değerli kardeşlerim. İnde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ve huve İbni ammihi, amcasının oğlu ve yardımcısı ve eniştesi ve eniştesi zevci ibneti Fatıma Zahra radıyallahu anhuma, Fatıma Zahra'nın da kocası. Rahimallahu Aliyen, Allah Ali'ye rahmet eylesin ve eskenehu fesiha cennatihi, onu cennetine mesken eylesin. Ve huve min âli beyti nübuvve, peygamber nübüvvetin ailesindendir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin veziridir ve onun damadıdır ve onun sohbetinde bulunaraktan, onun emrini alaraktan, onun müjdesini alaraktan Hayber'in fethine sebep olmuştur. Allah kıyamete kadar onun gibi çalışan, onun gibi gayret eden bütün Müslümanları rahmetle analım, rızayla analım, gönül rızasıyla alalım ve diyelim: ey Allah'ımız, ey Rabbimiz, nasıl ki Ali'ye, nasıl ki Ebu Bekir'e, nasıl ki Hatice annemize, nasıl ki Bilal'a heyecan, İslam aşkını, İslam gayreti vermiş isen, aynı heyecanı, aynı gayreti de bizleri nasip eyle ya Rabbi. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed.